Fenerbahçe, transfer dönemine damgasını vurmaya hazırlanıyor. Bugün Sarı Lacivertli camia adına tarihi bir gün yaşanıyor. Uzun süredir adı Fenerbahçe ile anılan dünyaca ünlü iki futbolcu, Asensio ve Skriniar, İstanbul'a gelerek resmi imzayı atmak üzere. Kulüp, bu büyük transferlerle hem savunma hattını güçlendirmeyi hem de hücumda yaratıcılığı artırmayı hedefliyor. Madrid'de yıllarca forma giyen ve ardından P S G'ye transfer olan Asensio, tecrübesi ve yeteneğiyle Fenerbahçe'nin orta sahasına ve kanatlarına ciddi katkı yapması beklenen bir oyuncu. Özellikle toplardaki ustalığı ve oyunu yönlendirme kabiliyetiyle taraftarın gönlünde taht kurması muhtemel. Asensio'nun gelişi, Avrupa Kupaları hedefleyen Fenerbahçe adına büyük bir güç anlamına geliyor. Diğer tarafta ise ve P S G gibi dev kulüplerde yıllarca forma giyen, sertliği ve liderliğiyle tanınan stoper Skriniar var. Savunmada adeta bir duvar örmesi beklenen Slovak Yıldız, Fenerbahçe'nin uzun süredir aradığı savunma lideri olabilir. Özellikle derbi maçlarda tecrübesiyle takımın direncini artırması bekleniyor. Her iki yıldız oyuncunun da sağlık kontrollerinden geçtikten sonra resmi sözleşmeyi imzalayarak Fenerbahçe formasını giymesi bekleniyor. Bu transferler, Başkan Ali Koç'un seçim vaatleri arasında yer alan yıldız oyuncularla güçlü kadro hedefinin bir göstergesi olarak değerlendiriliyor. Taraftarlar heyecanla imza törenini ve oyuncuların takıma katılacağı anı bekliyor. Fenerbahçe bu hamlelerle yalnızca Süper Lig'de değil, Avrupa'da da ses getirmeyi hedefliyor.